Yusuf Yazıcı yaptı ortasını. Karşıladı Kravets, top yere indi. Bir kafa daha. Şimdi Sosa gelişine denedi. Döndü rakipten. Serbest vuruş kararı veriyor. El kararı dedi. Free kick kullanacak Trabzonspor. Geldi Sosa. Vurdu Sosa ve gol! Sosa! Trabzonspor önde. Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı sıyrıldı. Verdi pasını Rodallega direkten döndü. Yusuf ve gol! Yusuf Yazıcı! Sosa kötü pas Şamil. Kayserispor kullandı. Kravets. Kravets şimdi Hasan Hüseyin'e. Hasan Hüseyin Uğurcan kalesine değil, şut ve top ağlarda gol. otuz ikinci dakika. Hasan Hüseyin Acar. Bir gol daha maçta. otuz ikinci dakika iki bir. Kravets. Kravets. Yerde kaldı Kravets. Taç kullanılsın dedi şimdi. Deniz kazandı şimdi Varela. Varela, Kayserispor geliyor. Varela vurdu. Top dışarı gitti. Bu vuruş dışarı gidiyor. Yusuf Yazıcı. Sağda Abdülkadir bomboş. Yusuf oynadı onunla. Abdülkadir Ömür. Karşısında Atilla var. Abdülkadir Ömür. Az farkla dışarı gidiyor. İki takımdan da üst üste hatalar, üst üste pas hataları ve üst üste pozisyonlar maçta. Varela orta, kafa gol. iki iki. Varela ortayı böyle yapıyor. Hasan Hüseyin kafayı vuruyor. Nwakaeme yaptı ortayı. Abdülkadir vurdu, gol! Abdülkadir Ömür. üç iki. Deniz Novak karşısına gitti üstüne. Deniz çekti soluna. Deniz, Deniz vurabilecek mi? Deniz açıyı bulamadı. Hala top onda. Yerde kaldı Deniz. Fırat Aydınus devam dedi. Deniz Türüç penaltı bekliyor. Fırat Aydınus hayır dedi. Abdülkadir. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir pası verdi karşı karşıya Novak. Novak! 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 Golü atan Novak. Trabzonspor dört iki önde. Maç bitti. Trabzonspor dört, İstikbal Mobilya, Kayserispor iki.